Çorum Müzesi bünyesinde bulundurduğu eserlerle tarihe ışık tutuyor. Çorum Müzesi'nin 4. katında yer alan ve klasik, Helenistik, Roma ile Doğu Roma dönemlerine ait altın eserlerin sergilendiği cam vitrinlerde tanzim teşhir çalışmaları kapsamında değişikliğe gidildi. Çalışmalarda müze deposunda bulunan 115 altın ve yarı değerli taşlardan yapılmış takı ve süs eserlerinden oluşan yeni vitrin çalışmaları geçtiğimiz aylarda tamamlandı. Sergiye çıkarılan eserlerin büyük çoğunluğu müsadere, satın alma ve kurtarma kazıları yoluyla ülkeye kazandırılan eserlerden oluşuyor. Yine jandarma tarafından yapılan operasyonlarda ele geçirilen altın ve yarı değerli taşlardan oluşan takı ve süs objeleri bu vitrinin önemli bir bölümünü oluşturuyor. Doğu Roma dönemine ait olduğu düşünülen ve özenli işçiliğiyle kendisine hayran bırakan madalyonla Roma dini ve sanatını yansıtan yüzük ve yüzük taşları da koleksiyonun önemli bir bölümünü oluşturuyor.